Herkese merhabalar, ben Yiğiter Camcı. Gel 2 Dakika Formula 1 Konuşalım 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Burada ilk kez 2016 yılında Avrupa Grand Prix adıyla başlayan Formula 1 yarışları 2017 yılından beri Azerbaycan Grand Prix olarak koşulmakta. Bakü pisti 6.3 km uzunluğa, 20 viraja ve 2 DRS noktasına sahip. Pist biz Formula 1 severlerin alışageldiğinin yanı sıra FIA GT serisi, Formula 2, Formula 3, Porsche GT3 Kupası gibi serilere de ev sahipliği yapmakta. Bilindiği üzere Azerbaycan Grand Prix'si takvime eklendiği ilk günden itibaren heyecanlı yarışların odak noktası olmuş, F1 izleyicisi ilgisini hep üzerinde tutmuştur. Pistin sahip olduğu dar yollar, şehir asfaltı, sert frenaj noktaları, yüksek hızlı düzlükler, sıkı virajlar bu ilginin ana sebebi olurken pist aynı zamanda sürücülerin becerilerini ve dayanıklılıklarını en iyi şekilde ölçen pistlerden bir tanesi. Sezonun genelde Haziran ayında koşulan Azerbaycan Grand Prix'si bu yıl Nisan ayında. Bir önceki yarış olan Avustralya Grand Prix'sinde gördüğümüz inanılmaz olaylar ve kaostan sonra 4 haftalık ara Formula 1'i çok özlememize sebep oldu. Bu hasretin sona ereceği Azerbaycan Grand Prix'sine dönecek olursak, her hafta yaptığımız gibi bu haftada bir tahminde bulunalım. Azerbaycan Grand Prix'sinde bence sıralama turları kesinlikle çok önemli. Benim bu yarışta pole pozisyonu tahminim Max Verstappen'den yana. Podyum tahminim ise birazcık farklı. Üçüncünün Max Verstappen, ikincinin Charles Leclerc, birincinin ise yaşlı kurt Fernando Alonso'nun olacağı yönünde. Sizlerin tahminlerini de yorumlara bekliyorum. Bizim Azerbaycan Grand Prix'si için söyleyeceklerimiz bu kadardı. Can dostumuz Azerbaycan'a Türkiye'den kucak dolusu sevgiler yolluyoruz. Bir sonraki yarış olan Miami Grand Prix'sinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.